Merhabalar arkadaşlar, kısa videomda bu sorunun görseliyle beraber sorusunu anlatmıştım, sormuştum. Çoğu arkadaşımız tabii görsel bir soru olduğu için ve fil büyük, fare küçük bir hayvan olduğu için burada hemen görselden faydalanarak bir cevabını verdiler. Ama bu soruyu matematikte eğer ben size iki bilinmeyen denklem halinde sorsaydım belki birçoğumuz doğru cevap verecek ama görselle soruyu birleştirince burada bir farkındalık ortaya çıkıyor. Bu farkı direkt cevap vererek değil de buyurun matematik denklemlerine dökersek doğru sonuca nasıl ulaştığımızı göstermek istedim bu videoda. Evet, file ben matematik terimi olarak hepimizin çok sevdiği x terimini veriyorum. Fareye de diğer bilinmeyenimiz y terimini veriyorum. Bu durumda x artı y eşittir 101 kilogram oldu bu. Evet, bunu zaten soruda kendi vermişti. Peki arkadaşlar, fil fareden 100 kilogram daha fazla hissediyor. Bunu nasıl yazabilirim? Okuduğum gibi yazıyorum. Hiçbir eklenti veya üstüne herhangi bir şey koymadan okuduğum gibi yazıyorum. Fil diyor, x demiştik. Buyurun, x eşittir. Fareden, fare y demiştim. Ne gördüysem onu yazıyorum. Bu soru olarak çıktığında, bu şekilde sözel bir soru olarak çıktığında bu denkleme bile dökmek bazen problem çıkartıyor. Aslında burada sorulacak soru nedir? Gördüğünü denkleme ifade olarak yaz. Çok basit. Fil, fil eşittir. Fare, fare. Ve devam ediyorum. 100 kilogram daha fazla. Fazla yani artı 100. Denklemi yazdım. Belki bu denklemi bu şekilde sorsaydım çoğumuz bunun sonucunu kolayca bulacaktı. Peki artık bundan sonra soru daha kolay oldu. Fil neymiş yani x'imiz? Y artı 100'müş. Bizim bir de böyle bir denklemimiz var. Toplamları 101'miş. X'i şurada y artı 100 şeklinde yazdığımızda kolayca sorunun cevabına ulaşacağız. Buyurun, x'in yerine yazıyorum y artı 100'ü. Y artı 100 artı y eşittir 101 kilogram. Buradan 2y, 2y, y, y de 100. Karşı tarafı da bunu eksi 100 olarak attığımızda ne oldu? 101 eksi 100'den 2y eşittir 1 oldu. Yani 1 kilogram. Y eşittir. Her iki tarafı 2'ye bölersek 0,5 kilogram olarak buluyoruz. Yani y dediğimiz neydi? Fareydi. Soruda da fareyi sormuştuk. Dediğim gibi görsel hafızayı, görsel görüntüyü burada size aldatıcı olarak kullanıp ayrıştırma sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Burada matematiğimizi tekrar ifade ediyorum. Bazı arkadaşlarımız da bu görsele kalmayıp direkt 0,5'i de bulabiliyor. Bunlar başka bir boyuttaki arkadaşlar. Bunlar da bazen farklı bakış açısıyla bakıyorlar. Ama matematik olarak baktığımızda denklemi, soruyu denklem olarak yazdığımızda aa bu kadar basit miydi bu soruya ulaşmak Şeklinde sonuç çıkıyor. Bu ve buna benzer videolarımda bu tarz sorulara yer vermek istiyorum. Beğenip abone olursanız sevinirim. Ve bu tarz soruların gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkürler.